Selam arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayım. Erken çocukluktaki videosuyla devam ediyoruz. Şimdi erken çocuklukta ilk videoda Piaget'ten bahsetmiştik. Piaget'in dönemlerinden bahsetmiştik. Bu videomuzda Piaget'in dönemlerini birazcık irdeleyeceğiz. Dönemlerinin birazcık içine gireceğiz aslında. Biliyorsunuz ki erken çocukluk en çok soru gelen yer ve mutlaka her sınavda Piaget'den soru geliyor. Bu yüzden Piaget'yi iyi kavramamız gerekiyor. Piaget'in dönemlerinde duyu motor dönem vardı. Duyu motor dönemden bahsetmiştik. Çocukların sıfır iki yaşlık kısmını kapsıyordu. sıfır iki yaşlık dönemini kapsıyordu. Bu sıfır iki yaşlık dönemde de kendi e, içinde bazı dönemlere ayrılıyordu. Bazı döngüsel tepkiler dediğimiz, devresel tepkiler dediğimiz dönemlere ayrılıyordu. Geçen sene sınavda, yani bu sene sınavda bu soru, bununla alakalı bir soru geldi. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bir tane bebeğimiz var. Bu bebeğimizin ismi Ali olsun. Ali dünyaya geliyor, doğuyor, büyüyor. sıfır bir aylık dönemde e, öncelikle refre, refleksleri var. Yani dünyayı sadece refleksler ile tanıyor. Bu refleksler nelerdir? E, yut, emme refleksi, gözünü açma kapama refleksi, gülme refleksi. Yani sadece reflekslerini kullanıyor. Başka hiçbir şeyini kullanmıyor. Bir aylık çocuğu düşünün zaten. Uyu, uyur, uyanır, emzik emer, ağlar. Onun dışında başka herhangi bir şey göstermez. Dünyanın farkında değildir. Gününün çoğunu uyuyarak geçirir zaten. sıfır bir aylık dönemi biz refleks, refleksler dönemi diyoruz. Yani zaten çocuk bu dönemde başka hiçbir şey yapmadığı için refleksleriyle hayatı tutunuyor. Bu yüzden de Piaget bu döneme refleksler dönemi demiş. Çocuk artık biraz biraz büyüyor. bir ve dört aylık arasına geliyor. Bu dönemde kendi e, kendini merkez alan etkinliklerde bulunuyor. Bunlar neler? Parmağını emmesi, ayağını alıp ağzına götürmesi, böyle vücudunun işte ellerini sıkması gibi kendi bedenini fark ediyor. Kendi benini fark ediyor aslında. Benim, hani ben varım, ben sadece uyumuyorum, parmağımı emiyorum, ayağımı ağzıma götürüyorum gibi hareketlerde bulunuyor. Bu döneme de birinci döngüsel tepkiler demiş. Yani sürekli parmak emme, sürekli bunu ne yapıyor? Döngü şeklinde devam ettiriyor. bir dört aylık döneme birinci döngüsel tepki demiş. Artık döngüsel tepkilerimizin başlayış aşaması aslında birinci ay. Birinci ay ile dördüncü ay arasında döngüsel tepkiler gösteriyor ve birinci döngüsel tepkiler diyoruz buna da.
Çocuk e, parmağını emdi. Bir şekilde birinci döngüsel tepkilerden geçti. Artık dördüncü aya geldi. Biraz daha büyüdü. Biraz daha çevresinin farkında, çevresindeki nesnelerin farkında. Bir çıngırağı tutup sallaması, bir nesne ile hareket etmesi, nesneyi şöyle kendine doğru savutturması, annenin eline alıp e, oynaması, bunlar ikinci döngüsel tepkiler oluyor. Çocuk artık tutabildiğinin farkında, başka nesnenin olduğunu farkında. Aslında bu beden nesne arasında gerçekleşiyor. Birinci döngüsel tepkiler ise beden beden arası, yani bedenle, kendi bedensel e, olayıyla gerçekleşiyor. Döngüsel dememizin sebebi ise bu hareketin devamlılığını sağlaması. Yani çıngıraktan ses çıkınca ne oluyor? Sallıyor, sallıyor, tekrar tekrar sallamaya başlıyor. Diğer bir, yani ikinci döngüsel tepkiler bittikten sonra ikinci şemaların kullanımı diye bir evremiz var. İkin, ikinci şemaların koordinasyonu, yani kullanımı, koordinasyonu. Bu da ikinci döngüsel tepkileri birleştirme aşaması aslında. İkinci döngüsel tepkileri çocuk kendi içinde birleştiriyor. Mesela bir sopa var, sopa oyuncağı var. Bir de araba oyuncağı var. Yani ikisiyle ayrı ayrı bir bağlantı kuruyor zaten. Onun dışında arabaya yetişmek için sopayla kendine doğru çekme davranışını biz ikinci döngüsel tepkilerin koordinasyonu diyoruz. Bir nevi çocuk burada amaçlı davranışlar yapıyor. Yani amaçlı davranışlar gerçekleştiriyor. Zaten çocuk bu aylarda, yani şu ikinci şemaların olduğu ayda bir nesne devamlılığı söz konusu. Nesne devamlılığı söz konusu olduğu için çocuk var olan şemalarını birleştirerek kullanabiliyor. İkinci şemaların kullanımından sonra üçüncü döngüsel tepkilere geliyoruz. Bu e, döngüsel tepkilerde, yani üçüncü döngüsel tepkilerde ise çocuk artık yeni metotlar, kendince metotlar geliştirebiliyor. Şemalarını daha aktif bir şekilde kullanabiliyor. Artık biliyorsunuz ki üçüncü döngüsel tepkiler döneminde çocuk rahatlıkla yürüyebiliyor, hareket edebiliyor, hareket özgürlüğü var, çevreyi daha çok tanıyor. Örnek verebilecek olursam üçüncü döngüsel tepkilere, çocuk bir oyuncağının pil takılırken görüyor. Yani annesi ona e, oyuncağını pil yerleştirirken görüyor. Kendisi de herhangi bir başka pil, pil, pil şeklinde bir silgi olabilir, bir kağıt olabilir. Bununla, bunu takarak arabanın çalışıp çalışmayacağını deniyor. Yani bu kendine yeni bir metot geliştiriyor. Bu metotları severek yaptığı için de bunları tekrar tekrar yapıyor. E, son evremiz ise sembolik problemleri çözme evresi.
Çocuğun artık o duyu motor döneminden çıkma zamanına geliyor yavaş yavaş bu dönem. Çocuk artık davranışsal şemalardan, e, şemalardan ziyade bilişsel şemalara daha çok öncelik veriyor. Yani artık bilişini kullanmaya başlıyor. Biliyorsunuz ki burada ertelenmiş taklitimiz var. on sekiz yirmi dördüncü ayda çocuk artık daha çok e, düşünsel, yani düşün, düşüncesini kullanarak bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bizim duyu motor dönemimiz bu şekilde sonlanıyor. Artık çocuk davranıştan, yani o el kollarıyla çevreyi tanımaktan ziyade işlem öncesi dönem döneme geliyor. Artık böyle zihinsel süreçler başlıyor bu dönemde de. Burası okul öncesi döneme kapsıyor. Çocukları okula hazırlama evresi diye de, de diyebiliriz. Burada artık bilişsel e, düşünme başlıyor. Yani bilişsel düşünme değil, mantıklı düşünmeden bahsetmiyorum. Bilişsel bir işlemden de bahsetmiyorum. Sadece zihinsel faaliyetlerin gösterdiği e, süreç diyor. Bu dönemde çocuk mış gibi oyun oynuyor. Dil gelişimi bu dönemde biliyorsunuz gene çok hızlı. E, çocukların bu dönemini yine Piaget iki durumu iki e, gruba ayırıyor. Biri sembolik dönem, biri sezgisel dönem. Sembolik dönem var olan bir e, nesneyi sembolleştirerek kullanması. Sezgisel dönemse çocuğun bir konu hakkında bir varsayım yapmasına deniyor. Bu dönemde kesinlikle bir işlem söz konusu değil. Bu dönemin e, var olan yani kavramlarıysa, kendine has kavramlarıysa animizm kavramı var Piaget'in attığı. Yapaycılık diye bir kavramımız var. Ve bu dönemde e, ben merkezci durum söz konusu, monolog konuşma söz konusu. Bu dönemdeki çocuklar e, cansız varlıklara canlı özelliği yükleyebiliyorlar. Buna biz animizm diyoruz. E, yapaycılık doğaüstü olayların insan tarafından yapıldığına deniyor. Monologsa çocuğun kendi kendine konuşması. Ben merkezci konuşmada dedik ki kişinin kendi kendine konuşması, monolog konuşmaya bunu dedik. Bu dönemde odaklanma söz konusu. Yani çocuk bir, bir nesnenin, bir olayın bir tek bir noktasına odaklanıyor. Diğer taraflarını görmezden geliyor. Mesela buna kırmızı kalem, bu bir kırmızı kalem diyor. Ama ben diyorum ki bu kapağı açılan bir kırmızı kalem. Hayır, o kırmızı bir kalem sadece. Kırmızı gördüğü uzun bir şeye bu da bir kalem diyor. Yani genelleme yapıyor aslında. E, bu dönemde çocukların odaklanmadan, e, yani odaklanmanın nedeniyle özelden özele akıl yürütme diye bir kavramımız var. Bu kavramsa, ben bu kavramların aslında başka bir videomda detaylı şekilde açıkladım ama burada da değineceğim. Özelden özele akıl yürütme şu. Çocuğun iki olay karşısında birbirlerine bağdaştırma yapması. Nasıl bağdaştırma yapması? Çocuk bir tane Mesela çocuk her sabah kahvaltıda yumurtalı ekmek yiyor. Bir sabah yumurtalı ekmek yemediği zaman diyor ki aa bugün kahvaltı yapmadım. Hayır, biz kahvaltı yaptık diyorsun ama çocuk sadece bir noktaya odaklandığı için iki olay arasında özelden özel akıl yürütme yapıyor. Yani e, ben bu sabah kahvaltı yapmadım diyebiliyor. Bu durumda özelden özele akıl yürütmeye e, örnek oluyor. Ayrıca işlem öncesi dönemde çocuk korunumu henüz kazanamıyor. Korunum kazanamadığı için de işlem yapamıyor. Herhangi bir işlem söz konusu değil. Tersine çeviremiyor. Mesela iki artı üçün beş, evet işlem yapamıyor ama bazı çocuklar iki artı üçün beş yaptığını bilir ama üç artı ikinin yine beş yaptığını düşünemez. Yani onun tersine bir tersine çevirme söz konusu değil. Bir e, giderken, okula giderken gidebilir, yolu hatırlayabilir ama geri dönerken nasıl döneceğini bile, bilemez. Bu da tersine çevirememezlik deniyor. Toplu monolog yapıyor çocuklar. Bir sınıf düşünün. Bir, bir çocuk kitap merkezinde, diğeri oyun merkezinde. Bunlar ne yapıyor? Aynı anda konuşuyorlar ama aynı anda kendi kendilerine konuşuyorlar. Aslında toplu birbirleriyle konuşmuyorlar. Buna da biz toplu monolog diyoruz. Bu dönemde çocuklar e, paralel oyun oynuyorlar. Yani kendileri e, birlikte bir kooperatif oyun yapmıyorlar. Bu merkez, kitap merkezinde o başka bir kitap okuyor. Bu başka bir kitap oluyor, okuyor. Oyuncak alışverişi yapıyorlar ama herhangi bir iletişim söz konusu değil. Yani aynı bu da toplu monolog örnek oluyor aslında. Çocuklar bu dönemde e, sembolik oyun oynayabiliyorlar. Yani sembolik oyun demek mesela bir e, şeyi, tencere kapağını direksiyon gibi kullanmaları, mış gibi yapma dedik ya. Mış gibi yapmaktan ziyade onun adı aslında sembolik oyuna giriyor. İşlem öncesi dönem bizim zaten hakim olduğumuz dönem. Yani okul öncesi çocukları biliyorsunuz ki bizim ilgi alanımız ve bu dönemde çocukları biz e, bilmemiz gerekiyor. Diğer bir e, dönemimize geçeceğim. Diğer dönemimiz ise somut işlemler dönemi. Çocuk artık yedi yaşına gelmiş ve e, okula başlamış. Okula başlayan çocuğu düşünelim. Okula başlayan çocukta sayı korunumu mevcuttur. Miktar konum, korunumu mevcuttur. Çünkü artık çocuğun zihinsel gelişimi, bilişsel gelişimi o şekilde gelişmiştir. Somut işlemler döneminde çocuklar artık işlem yapmaya başlıyorlar. Ama somut bir şekilde, yani elle tutulur bir şekilde işlem yapıyorlar. Bu dönemde tersine çevirebilirlik mevcut, yani bir işlemi tersine çevirebiliyor çocuk veya bir yoldan gittiği bir yolu tekrardan gelirken hatırlayabiliyor. Korunum e, kazanılıyor bu dönemde. Korunumu e, kazanıyor çocuk. E, bu dönemde bizim e, çocukların e, okul öncesi dönemde tek boyutlu sınıflama yapıyordu ama odaklanmadan dolayı bu dönemde artık iki boyutlu da sınıflama yapabiliyoruz. Bu arada ben bunları yazmıyorum. Zaten hani dinlerken de aklımıza kalabilir. Diğer bir dönemimiz ise soyut işlemler dönemi.
Artık çocuk ergenlik çağına geldi. Bu arada yaşlarını yazmayı unuttum. iki, yedi, yedi, on bir. Burada on bir yaş artı. Soyut işlemler döneminde artık soyut düşünce söz konusu. Yani çocukta soyut düşünce hakim. Soyutsal kavramları anlayabiliyor. Bu dönemde analiz yapabiliyor, sentez yapabiliyor, soyut kavramları kavrayabiliyor. Hipotetik düşünmemiz var, hipotez oluşturmamız var. Bir e, konu hakkında neden sonuç ilişkisi kuruyor. Yeni yeni fikirler üretebiliyor. Aktif bir bireyimiz oluyor. Piaget bilişsel gelişimi dört dönemde yer almış. dört dönemden birincisi duyu motor dönem, ikincisi işlem öncesi, üçüncüsü somut işlemler, dördüncüsü soyut işlemler. Her sene soru gelen yer mutlaka kavramamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğenin. Teşekkür ederim. İyi günler.